Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Aytekin Tanrıverdi. YouTube kanalımda yeni bir yayınımda sizlerle bu içeriği paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Bugün bulunduğum yer Ankara Çubuk Canlı Hayvan Pazarı. Günlerden 28 Ekim 2021 Perşembe. Bildiğiniz gibi Ankara Türkiye'nin merkezinde olan bir yer. Buraya yaklaşık 49 ilden alım satıma gelen var. Tam merkez olduğu için. Buradaki alım satımlar Türkiye'nin tüm hayvan pazarlarını belirleyen bir pazar. Çünkü çok geziyorum, çok gidiyorum. Gördüğüm kadarıyla burada ne alıyor, ne satılıyorsa Türkiye'nin her yerinde de aynı şekilde devam ediyor. Fiyatlar aynı şekilde. Yani burası Türkiye'nin genelini bağlayan bir yer. İnşallah güzel çekimlerim olur. Videomu şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumda bulunmayı kesinlikle unutmayın. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Burada pazarlık olmuş. Kaçırdık.
Yeri varsa götür. Çıkacak mal yok. Gerçekten yok. Yeri varsa 21 tane götür.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın abim?
İyiyim abi, teşekkür ederim.
Satıldı mı?
Satıldı abi.
Kaç tane kaça gitti?
20 tane 17 milyar.
20 tanesi 17 milyara gitti çifti.
Aynen.
Şu tarafa 5 tane ayırıyor herhalde.
5 tane ayıracak.
Hayırlısı.
Allah razı olsun abi.
Bunlar canlı ne gelir abi çifti?
500 kilo.
500 kilo. Seçtik. Ayırdıkları da şurada arkadaşlar. Hayırlı olsun diyelim.
Allah razı olsun abi. Sağ olasın.
Ne istiyoruz bunlara? Abi.
Bunlara 20 diyor.
Çifti 20 bin. Kaç kilo gelir canlı?
Üçer 3 kilo. Çifti 600.
Çifti 600.
Benim hiçbir zaman malda gözüm yok. Ben sana 5 lira da versem. Yok yok, ben 5 lira da mal versem benim gözüm arkada. Ben paylaşsam.
Şöyle gösterelim arkadaşlar. Arkadaşlar yanımda takipçim var. Yakaladı beni, bırakmadı. Abi dedi, o kadar görüşüyoruz beni çekmiyorsun da şimdi çekiyorum bak.
Hayırlısıyla piyasayı takip ediyoruz. Takipte kalın.
İnşallah. Muhammed nerede?
Şurada hemen abi.
Hemen gidelim bir iki lafın belini kıralım.
Aynen öyle. Bir hasbihal yapalım.
Bak orada.
Onlar da dostane bir hasbihal kurmuşlar. Bak konuşuyorlar orada. Pazar bu hafta boş ya.
Evet. Sessiz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Aytekin abim, hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsın?
Hamdolsun abim benim. Sen nasılsın, iyisin inşallah.
Vallahi çekimlere devam, durmak yok.
Allah kolaylık versin abi. Sen de olmazsan kim pazarlar tanıtacak ya?
Olur olur, çıkarlar.
Bu da benim amcaoğlum. Çetin gel buraya.
O zaten yakaladı beni, çekmiyorsun dedi.
Evet abi. Bu da benim amcaoğlum.
Aşiret burada yani.
Aynen aşiret paket bunları.
Evet. Ne getirdin bugün?
Vallahi abi bu şunları getirdim, toplam 60 tane. 40 bura 20 buraya.
Dur. Şuradan bir başlayalım.
Bunlar hepsi kurban oluyor abi. Doğum malı. Ağrı malı.
Ağrı'nın malları.
Evet abi.
Ne istiyoruz bunun çiftine?
Abi bunların çiftliğine biz 12,5 diyoruz.
12,5.
Evet abi.
Bir de şu karşıda var dedin.
Evet abi şunlar da var.
Onlara da mı aynı diyorsun?
Evet abi onların da fiyatları aynı.
Hadi bakalım. Arkadaşlar Ankara'da mal alacağınız zaman Muhammed Salih Bakır. Kendisinin Ağrı'da, yaylada mallarını bakıyor, getiriyor buraya. Ankara Çubuk'ta satıyor. Almak isteyen olursa videomu izledikten sonra bana mesaj atabilir.
Aynen abi.
İletim numarasını veririm.
Allah herkese hayırlı satışlar nasip etsin inşallah.
İnşallah.
Bu zor süreç inşallah Allah herkesin yardımcısı olsun.
Amin kardeşim.
Aytekin abi besilik bak. İneklerimiz de mevcut.
Onlar da besilik inek abi.
Kaba besilik ineklerimiz.
Ha, bak onları soranlar çok.
Her çeşit hayvanımız var.
Gel onlara da bir soralım.
Tabii tabii. Onlar da bizim, onlar da bizim.
Pazarın yarısı sizin ya.
Aynen abi. <laughs>
Büyük olmak böyle bir şey.
Çok şükür.
Çok şükür. Bunlar besilik. Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara da 15 diyoruz abi.
15 bin lira.
Çift tane, çift tane.
Ayhan abi bizim sayfamız Bekçioğlu Tarım ve Hayvancılık Aytekin abi.
Evet, hemen reklamı geçti <laughs> Muhammed.
Bekçioğlu Tarım ve Hayvancılık.
Şöyle karanlık çıktı. Şöyle geleyim.
Bekçioğlu Tarım ve Hayvancılık Aytekin abi.
Sizin sayfanız o.
Tabii tabii.
Evet Bekçioğlu Tarım ve Hayvancılık.
Hayırlısı diyelim.
Allah razı olsun.
Şimdi bir çay ısmarlarsın yani. Reklamı yaptık.
Abi çay nedir abi?
<laughs>
Çay kurbanı olsun.
Bak vallahi kokusunu almışım. Arkadaşlar çayı içtik. Muhammed kardeşimden ayrılıyorum. Pazarda çekimlere devam ediyorum. Yine görüşürüz.
Allah razı olsun abi, görüşürüz, selametle.
Arayan olursa numaranı vereceğim, merak etme.
Bekleriz müşterilerimizi.
Yani Ankara'da seni tanıyorum zaten. Başkasını da böyle satan toplu halde çok nadir. En iyi mal da sende zaten.
Sağ olasın Aytekin abi.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Selametle abi.
La zorlama, doğru söyle. Valla hadi görüşürüz.
Amca 1 milyar.
2 lira ekmek ver adama ya.
Biz bir gezelim de gelelim, bir gezelim de gelelim.
La bir dur gez gez alsak bedava alacak mis gibi ya. 2 lira tut ya.
E bana o zaman. La yok, 1 lira desem vermem. Hadi 1 lira, 1 lira desem vermem.
La değil değil. Tut. Tut ya.
Ya 1 milyar.
La sus baba.
La adam kazanmıyor 1 milyar
La bir tut ya.
La sonra ikimiz bir çay içeriz, yok.
ya.
Tamam hadi gidelim.
La baba gel buraya ya.
La yok, la yok.
Tut elimi la.
La yok, tutmam, tut.
La tut.
Tut. 250 lira.
La değil değil ya bir şey koy üstüne.
Ya 25 kuruş vermem, 250 lira. Hayır.
Ya yok. Tut. Tut hayırlı la bırak.
Yok yok, kalsın kalsın, boş ver ya.
Hayırlı olsun bırak.
Ya çıkmıyor çıkmıyor.
Allah inancın olsun.
250 dedin ya.
Tamam tamam 250.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Hadi güle güle, iki taraf hayırlı olsun.
Var mı?
Billahi Fatiha'mı kırmadım ben ya.
Hadi güle güle. Ha eski dostum.
Ya işte o da sizin dostluğunuz zaten belimizi kırıyor ya.
Vallahi öyle, neyse hayırlı olsun. Araban var mı bunların?
Araba yok ya. Arabacı var ya. Büyük yavru.
Vallahi. Kıran kırana bir pazarlık oldu. Evet arkadaşlar, mallar inmeye başlıyor pazara.
Oo Aytekin Bey.
Ana Ya nereden geldin, seni buldum şimdi yine ya.
Aa, sen ölmedin mi lan? Ulan
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Ulan kargo gelmedi mi sana?
Gelmedi daha.
İpekten kefen aldıydım, gelmedi mi?
Dört gözle bekliyorum.
Tamam.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, sen nasılsın?
Aha bunlar nereden getirdiler? Nereden geliyor?
Su akıyor, biz de bakıyor şöyle.
Soralım bakalım.
Kırıkkale'den getirdi daha bak, şu uzun adam var ya, o getirdi.
He.
Hasan Erdal.
Şu abimiz.
He.
Eli değnekli.
He, eli değnekli, beli tabancalı.
Yani.
Bu adam Kırıkkale'nin ileri gelen
Bunu konuştu.
Bak, Konuşmak istemiyor.
beni bir dinle. Gel abi, gel abi, gel. Gel abi, gel.
Serkan sen konuş bak. Şu adamın Serkan'ın.
Konuş abi, buyur.
Abi ne soracaksın söyle bakalım.
Nasıl gidiyor pazar?
Abi pazar iyi değil. Et pahalandı. Pazarda pahalandı illaki. Yem fiyatları da arttı bu arada.
Yani. Aynen.
Onun için bu besicilerin sonu iyi değil. Mesela kesin.
Bu arada kefenin metresi de pahalanmış ha.
Taktı bu kefene ya.
Yok ya, çok yaşa çok.
Allah razı olsun.
Aytekin sen çok yaşa.
Şöyle mallar. Orada bakıyorlar, pazarlık var.
Bu karabalık olan yerde mi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin abi, nasılsınız?
Hoş bulduk. Sizi gördüm daha iyi oldu.
Allah razı olsun.
Abi nasılsın?
Sağ ol, teşekkürler. Sen nasılsın abim?
Bomba gibiyim.
İnşallah.
<laughs> Yine getirmişsin güzel mallar.
Öyle.
Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara 21 lira diyoruz.
20 lira. Canlı ağırlık ne geliyorlar?
Canlı ağırlık 750 kilo civarında.
750.
750-800.
Evet. Bugün pazar biraz durgun abi ya.
Daha millet yeni yeni gelmeye başlıyor.
Benim de acelem yok zaten. Bugün relax. Yavaş yavaş çekim yapacağım. Görüşürüz.
Sağ olasın abi.
Pazarlık olursa hemen çaldır geleyim.
Tamam. Tamam.
Eyvallah. Arkadaşlar burada Cevatoğlu Besicilik sahibi Cevat amca, oğlu İsmet. Bu arkadaşı tanımıyorum. Onlarla tanışırız.
Evet, Şener abi.
Bu da hemşerileri.
Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ ol, siz nasılsınız?
Vallahi bildiğin gibi çekimlere devam.
Allah can sağlığı versin ha.
Vallahi. Ne yaptınız, aldınız mı, sattınız mı?
Getirdik sattık o sana gösterdiklerini.
He. Instagram'da attıklarımız mı?
Bir sende bir ufak bir mal vardı Kars'ta meydanda o. Duruyor mu?
Sorarız. Yani Instagram'a atıyorum zaten bir gün iki gün fazla durmuyor, hemen gidiyor.
Dün atmıştım dün.
Ha. Bakayım ona, ben bir sorayım.
Hatta sana mesaj yazdıydım onun numarasını gönderebilir misin?
Tamam, şimdi bakarız. Görüşürüz tekrar. Allah'a emanet.
Görüşürüz hadi sağ olasın.
Arkadaşlar burada da bir takipçim var, hemen önüme geçti. Aleykümselam.
Merhaba abi.
İsim ne?
İsmim Hidayet.
Hidayet abim. Nasılsın, iyisin?
İyi abi.
Mal almaya mı geldiniz?
Almaya geldik abi.
Ankara'da mısın yoksa şehir dışı mı?
Kurşunlu, Çankırı'ya bağlı.
Kurşunlu.
Aynen.
Ne alacaksın?
Düve.
Düve. Hayırlısı diyelim.
Aynen öyle. Buradan Yasin Yücel'e, İbo'ya, Çetin'e selam söylüyorum abi.
Ha, arkadaşlarına selam söylüyorsun.
Görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet.
Eyvallah. Gençleri kırmamak lazım. Şunlara da soralım bir. Selamun aleyküm.
Selam efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Elhamdülillah. Tanıyalım sizi.
Erdoğan Polat Çerkeş'ten abi.
Erdoğan Polat.
Polat. Çerkeş'ten abi.
Çerkeş'ten geliyor.
Aynen abi.
2 hafta önce oradaydım ya. Ben gittim, buzağı zamanıymış. Buzağları çektim ya.
Evet.
Bunlara ne istiyoruz? Çiftine.
Çifti 20 bin lira abi.
Çifti 20 bin lira. Canlı ağırlık ne gelirler?
600-650 arası.
600-650 arası. Hayırlısı diyelim.
Efendim?
Hayırlısı.
Teşekkür ederim abi.
Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz abi. Allah razı olsun.
Allah'a emanet. Arkadaşlar burada bir gebe inek var. Ne istiyor buna abi arkadaş?
Buna 13,5 lira istiyor abi.
13,5 lira. Siz ne veriyorsunuz?
Bu da arkadaş 11 lira veriyor.
O da 11 lira veriyor.
11 lira veriyor. Arayı bulacağız Allah nasip ederse.
Bakalım. İnşallah.
İnşallah bakacağız.
Kaç aylık gebe bu? 7 aylık gebeymiş arkadaşlar.
Böyle yapalım, böyle yapalım.
12'ye çıkamayız.
Aslan yeğenim yap. La kuzum al.
Çıkamayız arkadaşlar, 12'ye çıkamayız. Vallahi çıkamayız.
Ne diyorsam onu dedim.
Ete olsa daha çok para yapar. Gebe olduğu için tutulmuyor işte. Abi 2 ay var. 2 ay
Ya al oğlum.
2 milyar yiyecek bu inek ya. Abi
Ya oğlum adam 12,5'tan aşağı vermiyor, tamam işte.
bak ben seni kırmıyorum.
Benim olsa tamam dedim, hayır derim la.
Ben seni kırmıyorum. Bak ben seni 14 diyorum, ben seni kırmadım, tamam mı? O da senin hakkında.
Sen zarar edersen, zarar edersen babana söyle, sana tam lazım.
Ya sen bir kendine söylemişsin bak.
Benim dediğim gibi.
Ben vallahi seni kırmam.
Ya gelmiyor.
Kırmam abi, kırmam. Vallahi ben seni kırmam. Ben zaten almadım.
Ya aslan yeğenim gelmiyor işte.
Ben değiştirmezsin ya.
Hayır derim. Ya ısıdıklar da o hoplar o.
Yok yok vallahi olmaz.
12 lira.
Abi 12 alamayız. 12 alamayız abi. 12 alamayız.
Ya oğlum al lan.
Vallahi ağzından bir kelime çıkmıştı. Derse o. O da sana çıktı. Sen ağzından bir kelime çıktı diyor.
Ya tamam da yani oğlum ben şimdi alsam.
Vallahi. Niyazi! İkimiz hayırlaşıyoruz. 12 lira.
Almaya niyeti var ama fiyatta birazcık anlaşamadı. Hayırlısı diyelim. Başka malları çekmeye devam edelim. Burada da
3'er bin liraya verene kadar bu.
yerliler var, kırmalar var. Selamun aleyküm.
Çekiyor Aytekin abi.
Nasılsınız? Ne istiyoruz bunlara?
4'er lira diyoruz abi.
4'er lira. Bunlar yerli. Kurbanlık yerli. Hayırlısı inşallah satarsın. Allah'a emanet, görüşürüz. Burada da yerliler var. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Sağ ol, Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Şunlar sizin herhalde dayı.
Bunlar bizim, bunlar da bizim, bunları sattık.
Onları sattı. Şuna ne istiyoruz?
Ona 650 lira istedik ayrı.
6000 lira.
6500.
6500.
Üst üste beşer buçuk istedik. 4 lira.
Şunlar hepsi olursa 3.
4 lira.
5500 üstte. Şu camışlar
Sonuçlara 5 lira istedik çiftine.
çiftine 5 lira. Oraya yakından çekeyim. Evet. Bir tane burada var. Bir tane burada var. Bunlara da o fiyatı istiyor. Şunların sahibi yok. Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin dayı.
Allah razı olsun.
Daha 3 tane ayrı.
He? Bunlar kaç aylık dayı?
Var 5-6 aylık var ya.
Ne istiyoruz?
5'er lira istiyoruz.
5'er lira.
4'er buçuğa bıraktık. Almıyor. Pazarlık payı var diyor. 4'er buçuğa bırak.
Hayırlısı inşallah satarsın.
Nasip kısmet.
Allah'a emanet, görüşürüz. Şimdi dışarıda başladık çekimlerimize. Merhaba. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam Aytekin abi, hoş geldin.
Nasılsın?
Teşekkür ederim abi, iyisin inşallah.
Elhamdülillah. Nerede senin mallar? Şunlar mı?
Bunlar aynı.
Hadi bakalım. Bismillah. Ne istiyoruz şuna?
Abi bunlara üst üste 9'ar lira istiyoruz.
3 üste, üst üste 9'ar lira.
Evet. 9'ar lira para istiyoruz abi. 20 tane.
20 tane. İnci gibi dizmiş. Bunlar kurban oluyor mu?
Hepsi kurban abi.
Hepsi kurbanlık. Nasıl piyasa bugün biraz durgun gibi ya.
Valla piyasa bugün biraz durgun abi. Millet biraz geri duruyor bu yükselişlerden dolayı, yem fiyatlarından, dolardan, ekonomi biraz sıkıntıya gidiyormuş gibi bir hal olduğu için millet biraz geri çekiliyor. Bakalım hayırlısı Allah'tan.
Bir de ben sana şunu söyleyeyim.
Söyle abi.
Türkiye'nin yani hayvan borsasını belirleyen pazar Ankara.
Doğru abi. Zaten son pazar burası.
Yani burası böyle yani
Bütün İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu, Güneydoğu hepsinin toplandığı en son pazar burası abi.
burası durgunsa her yer durgundur.
Eritildiği yer burası yani, öyle diyeyim ben size.
Yani hayırlısı diyelim ya.
Valla durgun abi. Hayırlısı Allah'tan para. Hayvanlarımız da güzel. Hepsi kurban.
Güzel. Görüşürüz, Allah'a emanet.
Sağ ol abi, ben görüşürüz. Sağ olasın.
Mehmet abi ben siz pazarlık mı yapıyorsun?
Hoş geldin, geç geldin.
Eyvallah, nasılsın? Bitti mi?
Malı.
Hadi ya. Bir daha ilerleşin bakayım.
Abi bu mal hayırlı uğurlu olsun arkadaşımıza.
109 milyar 12 mal.
109 lira hayırlı olsun.
Eyvallah.
Ankara Çubuk Köyü'nde hayırlı olsun.
Vay yavru var.
Şunlar mı gitti?
Sincan evet. Ankara Sincan'a 12 mal.
12 tane mal Ankara Sincan kurbanlık. Kırmadılar, tekrar ilerleştiler.
Bizim araba yine yok. Biz naklet tutup da getirdik. Ha naklet buradayız. Ya bizim malı getiren adam diyor. Buradayız.
Şimdi ne diyeceğim mal?
Mehmet abi görüşürüz, Allah'a emanet.
16 lira hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Aha bitti. Gördünüz nasıl yaptı?
Kaç tane aldı o ya?
3 tane.
Hangisini aldı?
Heh.
16 lira onu.
Sahibi de burada.
Dilaver abi hoş geldin.
Selamünaleyküm, nasılsınız?
Aleykümselam, sağ ol abicim.
Aytekin abi kamera tutacağı da almış.
Aynen, ben almadım. Bir takipçim hediye etti. Allah razı olsun.
Hediye mi getirdi?
Fatih Akar. Elimizden geldiği kadar duyurmaya çalışıyoruz.
Allah razı olsun abi her zaman.
Her hafta gel Aytekin abi. Ara ara gel.
Sizin gibi sesimizi duyuracak
Ara ara gelme, her hafta gel.
Her hafta olmaz.
abilerimize ihtiyacımız var.
Her gün başka pazar. Yani duyurmaya çalışıyoruz.
Yem fiyatları bizi gerçekten çok derinden sarsıyor. Sesimizi duyuramıyoruz biz hiç kimseye. İnşallah siz gibi değerli abilerimizin sayesinde Türkiye'ye sesimizi duyuracağız abicim.
İnşallah.
Allah hayırlı işler versin.
Allah razı olsun. Senin düvelerle de ilgileneyim ben bir.
Benim düveleri yakın takip al abi. Belçika mavisi. Biz o hayvanları kestireceğiz besleyip. Ben onların kesilmesini istemediğim için sana söyledim Aytekin abi gerek satak onları diye.
Tamam, halledeceğim ben onu tekrar. Yoğunluk var, böyle sağa sola gidiyorum ya.
Düveler tam damızlık olacak düve de bizim yaylımımız olmadığı için ahırda da ayakları sağlam kalmıyor.
Gözden kaçmıştır.
O yüzden damızlık yapmayacağım ben onları.
Tamam. Hallederiz. Bu ineklerin boynuzları da maşallah. Ne istiyoruz bunlara?
Aa, bunlar da satıldı ya.
Satıldı mı? Kaça satıldı?
Evet sat. Bunu arkadaşa verdik 6300'e. Bu da arkadaşım 900 diyor. Gebe bu.
Şu gebe 9 istiyor.
Evet, bu satıldı. Bu kısır.
Bu da satıldı kısır. 6000. 6000.
Caydıysa yapacak bir şey yok. Başının çaresine bakacak.
Şunları soracaktım. Araya laf girdi kaldı. Selamun aleyküm abi, nasılsın?
Aleykümselam hocam.
Ne istiyoruz bu yerlilere?
Beşer kayma diyorum hocam.
5'er lira. Tamam. Şöyle arkadan da alalım. Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol abi. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Allah razı olsun. Pazarda da tırnak bakımı gördüm.
Tırnak bakım yapıyor Aytekin abi.
Aynen. Bir göreyim bakayım, bu cihazı yeni gördüm. Evet. Hayvanı buraya yerleştirmiş. Abim bu şekilde de bakımını yapıyor. Pazar bu şekilde. Yarı satış yarı alış.
Selamun aleyküm.
Vay aleykümselam Aytekin abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Yerimi değiştirdin. Ne yaptın? Malları sattın yoksa boşa mı çıktın?
Yok, ben malı sattık, buraya geldik, arkadaşın yanına geldik abi.
Hayırlısı.
Sen nasılsın abi, iyisin inşallah.
Gördüğün gibiyim.
Maşallah iyi görüyorum. İyi görüyorum seni.
Allah razı olsun.
Maşallah abi.
Arkadaş alıyor mu satıyor mu?
Arkadaş benim Çorum'da arkadaşım. Çorumlu. Malını buraya getiriyor.
Ha, memnun oldum.
Bizim pazara geliyor. Biz de orada görüyoruz yani, sen orada da görmüşsündür Çorum'da.
Yani o kadar insan görüyorum artık böyle karıştırıyorum. <laughs>
Evet, evet. Şimdi çok insan görüyorsun sen.
Aynen. Eyüp abi görüşürüz. Allah'a emanet.
Görüşürüz abicim. Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Var mı bir isteğin?
Canın sağlığı.
Telefonun var sende. Bir sıkıntın olursa ara.
Ararım.
Gerçekten ara bak. Ciddi söylüyorum. Bak, şaka değil.
Eyvallah. Biliyorum abi yani.
O öyle denk geldi o zaman.
Olsun. Sorun değil.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz. Arkadaşlar burada kardeşim var. Demin inek alıyordun değil mi sen? Aldın mı?
İneği aldık.
Pazarlığı kaçırdık o zaman. Abi nasılsın?
Aytekin abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın abi?
Vallahi piyasa
Nasıl piyasa nasıl? Sen bizden daha iyi tutuyorsun abi piyasayı. <laughs> Bölge bölge geziyorsun abi.
kim nereden ne mal almak istiyorsa, nasıl bir mal almak istiyorsa, yaşı, ayı, kilosu, yani
Kesinlikle.
Bu adama kefil olmaz.
sadece yazmaları yeter bana Instagram'da. İnsanlara o şekilde yardımcı oluyorum.
Bir de muhataplık çok önemli abi. Aldığın hayvanın yeri, kişisi, hayvan hasta çıkıyor, geri götürüyorsun, kabul etmiyor. Bunlar çok önemli.
Zaten onlara dikkat ediyorum.
Bunlar çok önemli abi. Bunlar çok önemli.
Onlara dikkat ediyorum. Ben gelişigüzel numara vermiyorum zaten.
Muhatap önemli abi.
Çünkü insanlarla tekrar yüz yüze geliyorsun.
Kesinlikle abi. Sen referans oluyorsun abi.
Bana Allah'a şükür biri daha demedi.
Referans oluyorsun abi sen.
Tabii. Herkesin güzelliğine.
Aynen öyle abi. Dana verelim abi. Danalarımız var.
Tamam. Bunlar senin.
Bunlar bizim abi. Kars danası.
Kars danası diyorsun. Ne istiyorsun çiftine?
Çiftine 14,5 diyoruz abi.
14,5. Pazarlık oldu. Yani kaça vereceksin en sonu?
Tabii pazar payımız var.
Sen onu söyle.
14'e vereceğiz abi.
14. 500 lira.
Çifte 5 lira az oluyor abi.
500 lira az mı abi, yapar 5 çuval yem. 4 çuval yem yapar.
Simental buzağlarımız var abi.
Evet.
İsteyen arkadaşlar olursa.
Şunlar mı?
Evet abi.
Gel oraya gidelim.
Gel abi gidelim.
Ben Çorum'da da araştırdım.
4 tane. Kaç aylık bunlar?
3 dişi abi. Bunlar 5-6 aylık abi.
3 tanesi dişi, bir tanesi erkek.
3 dişi abi, evet abi.
Ne diyoruz bunlara?
Bunun üçüne 15 lira istiyorum. 5'er bin lira istiyorum.
Evet.
3 tane erkeğim var abi şöyle. Şal yavruları. Bunlar da 7250 diyoruz abi.
Bir tane de şu içeride var.
7'şere vereceğiz. Var abi. Bunları çek abi. Bunlar da Kars danaları.
Aynen çektim zaten. Seni gördüğüme sevindim.
İşin nasıl gelsin Aytekin abi.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Biz sevdik abi. Selam herkese. Allah'a emanet olun.
Aleykümselam onlar adına. Burada danalarımız var. Kurbanlık.
Evet.
Şöyle geçeyim, güneş oradan vuruyor. Ne istiyoruz abi bunlara?
Bunlara 11'er diyoruz abi.
11'er. Canlı kaç gelir bunlar kilo?
Şu anda 4'er 3 kilo.
Evet. Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah'a emanet.
Evet, sağ ol.
Bu buzağlara ne diyor?
4'er,5 lira.
4'er,5. Maşallah diyelim. Burada da yerli danalar var. Şöyle çekelim. Bunlar düve. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsınız?
Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah. Ne istiyoruz bu düvelere?
Düvelere 4'er,5 lira diyoruz.
4'er,5 lira.
Seçme olursa 5'er lira.
5'er lira. Şu baştaki danalar da sizin mi?
Bu da bizim arkadaşım. Onlara da 6'şer buçuk lira diyor.
6'şer buçuk lira. Soran var mı abi? Şu anda piyasa biraz kırgın ama.
Biz soran teklemeye var. Hiçbir tadımız tuzumuz yok.
Evet, sıkıntılar var abi.
Evet.
Ankara'nın yerlisisiniz.
Evet, Ankara Çubuk Yılmaz Köyü'ndenim.
Yılmaz Köyü'nden. Tanıştığımıza memnun oldum çok.
Ben de memnun oldum.
İnşallah satarsınız. Çarşınız pazarınız bol olsun.
İnşallah. Allah razı olsun.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Görüşürüz, Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Selamünaleyküm. Nasılsın abi? Ne istiyoruz bunlara? Ha, çobanısın.
Böyle kötü bir tane mal. Burayı 10 yapak abi. 7 7. 10 tane yapak. Bak 7.
Ne istiyor? Fiyat ne diyor?
9'ar buçuk diyor.
9,5 diyor. Siz alacaksınız herhalde.
Evet, müşteriyiz nasıl olsa.
Bakıyorsun. Hayırlısı inşallah.
Ne diyor bunlar?
Pazarlık olursa bekleyeyim, çekeyim.
Vallahi bakıyoruz biz 7 tanesini alalım diyoruz. O da yüksek söylüyor yani öyle ayırınca.
He. Seçme yapınca inşallah hayırlısı diyelim abi.
Değerlendiriyoruz yani. Hangi kan?
Arkadaşlar Çubuk Canlı Hayvan Pazarı 28 Ekim 2021 günlerden Perşembe. Gördüğünüz gibi kalabalıklık var ama satışlar durgun.
Aytekin abi kolay gelsin.
Eyvallah abim, sağ olasın, nasılsın?
Sağ ol abi, iyiyim, sen nasılsın?
Çekimlere devam Allah'ın izniyle. Ne yaptın? Sattın mı, aldın mı?
Vallahi bir tane sattık, bekliyoruz.
Hayırlısı diyelim.
Hayırlısı abi.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Kars'ta falan izlemiştik abi seni geçen.
Geçen hafta oradaydım evet.
Aynen izledim abi.
Şimdi buradayız.
Aynen. Sabah gördüm abi.
Yap. Durmak yok. Çekimlere devam.
Aynen abi.
Bugün kalabalıklık gözüküyor ama durgun dediğim gibi yani.
Pek bir hareketlilik yok abi ya.
Evet.
Olur da öyle olur.
Arkadaşlar Çubuk Canlı Hayvan Pazarı'nda yapmış olduğum çekimi şu anda tamamladım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Pazar durgun, yani satışlar çok nadir. Allah besicilere, üreticilere hepsine sabır versin. Sıkıntılar var. İnşallah zamanla aşılacak. Kanalımı izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.